Şurayı tutsan ya bir.
Dün de yaptı aynı işi. Bahçede uyudu. Böyle. Yengem açmıyor arabayı.
Sen getir gel açarım.
Maşallah zeytinler güzel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bacanam bu ne zeytini?
Bu e, turşuluk domat zeytini diyorlar buna. Çok iri olur bunlar. Ve toplaması da çok zevklidir.
Evet, bence de zevkli ya. Harika bir olay. Bak. Şuraya bak. İri olması da güzel. Bayağı tonaj yapar bu.
Bir ağaçtan üç yüz kilo civarında oluyor yetişkin bir ağaçtan. Ama yağ oranı çok azdır bu zeytinin.
Az bana da öyle geldi ya.
Çek çek bakalım çek. Şöyle dursun. Tamam. Ya oradan gelen zeytin dışarı çıkmasın diyorum ya.
Tamam.
Üzülüyordum ben de bak.
Ee, yağa gitmeden önce zeytinlerimizi seçiyoruz. Önce döküyoruz buraya.
Otomatik tesislerde.
<laughs> Manuel tesisler bunlar. Ee, zeytinler yağa gitmeden önce seçilme anı. Güneş panelinin üzerine döküyoruz. Hafif eğilli bir şekilde. Daha sonra da bu zeytinlerin yapraklarını seçiyoruz.